Selam arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere hayat ağacı ve anlamı hakkında kısaca bilgi vereceğim. Videoya başlamadan önce sizlerden ricam kanala abone olup beni desteklemeniz, eğer beğendiyseniz beğeni yapmanız ve yorumlarınızla bana katkı sunmanızdır. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hayat ağacı, Mayalardan Keltlere, Budizm'den İskandinav mitolojisine kadar çeşitli kültürlerde görünen eski bir mistik semboldür. Kutsal hayat ağacı motifi etrafında odaklanan kültürel efsaneler ayrıntılarda farklılık gösterse de hikayeleri din, felsefe ve maneviyatla bağlantılı benzer kapsayıcı kavramları sembolize etmektedir. Yaşam ya da hayat ağacı nedir? Genellikle yere doğru yayılan kökleri ve gökyüzüne doğru uzanan dalları olan büyük bir ağaç olarak tasvir edilir. Bu, evrendeki her şeyin birbirine bağlı doğasını temsil etmektedir. Köklü olduğumuz fiziksel alem ve ulaştığımız manevi alemin ebedi bir bağı. Hayat ağacı, toprak ana ile evrensel bağlantımızın ve büyümesi ve gelişmesi için ona olan bağlılığımızın bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder. Atalarımızla bağlantılı olarak sıklıkla soy ağacı terimini kullanırız. Hayat ağacı motifi karmaşık dal düzeni aracılığıyla aile ile bir bağlantıyı temsil eder. Bu ortak kökler bizi geçmiş ve gelecek nesillere bağlamaktadır. Ağaçların yaşam döngüsü gibi yaşamlarımız da karanlık ve aydınlık, ölüm ve yeniden doğum mevsimlerini yaşayabilir. Hayat ağacı sembolü bu nedenle yeniden doğuşu, pozitif enerjiyi ve yeni başlangıçları temsil etmektedir. Kişisel gelişim, güç ve güzelliğin sembolüdür. Hayat ağacı motifi, kişisel gelişimi, kişinin benzersizliğini ve güzelliğini temsil eder. Tıpkı bir ağacın dallarının güçlenip gökyüzüne doğru büyümesi gibi. Biz de güçleniriz. Yaşamda ilerlerken daha fazla bilgi, bilgelik ve yeni deneyimler için çabalarız. Bütün ağaçlar hayata aynı şekilde başlar, ancak yaşlandıkça doğanın güçlerini atlatır ve kendilerine özgü güzel şekillerde gelişirler. Hayat ağacı dünyadaki birçok kültürde bulunabilir. Ancak Tengrizm ve Şamanizmle birlikte Orta Asya ve Sibirya'daki Türklerin merkezinde yer alır. Bu sembol bir dünya dağı ya da piramitlerle temsil edilen kozmik dağ fikrinin yanı sıra geniş bir ruhsal yaşamın da parçasıdır. Sümerler'de hayat ağacı tasvirleri özellikle silindir mühürlerde öne çıkmaktadır. Bu sembol şamanlar ve inançları için önemli bir amaç ve temadır. Türk mitolojisinde hayat ağacı motifi yeryüzünü, gökyüzünü ve tanrıların bulunduğu cennet seviyesini birbirine bağlayan dünya eksenidir.
Bu temsil yaşamın, ölümün ve ölümden sonraki yaşamın sürekli yenilenmesini içerir. İskandinav, İskandinav mitolojisinde hayat ağacı Yggdrasil olarak adlandırılır. Şamanlar bu motifi davullarında gök rengindeki mavi lapis lazuli taşı ile birlikte kullandılar. Bu ritüel ölüme yakın bir deneyimi deneyimlemek için cehennem dünyasına ruhsal bir yolculuğu kullanmayı ve sonra hayata dönmeyi içermektedir. Lapis lazuli taşı da dahil olmak üzere bu Türk unsurları Sümer mitlerinde de mevcuttur. Altay Türkleri için dağlar kutsaldır. Hayat ağacı motifinin de kozmik dağın ortasında ya da tepesinde olduğu sanılmaktadır. Mısır piramitlerini kozmik dağın temsili olarak düşünün.